Maide Suresi, 54. Ayet. Ey iman edenler! İçinizden kim dininden geri döner, irtidat eder, Allah, yerine, kendisinin onları sevdiği, onların da kendisini sevdiği müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı ise güçlü ve onurlu, Allah yolunda çaba harcayan ve kınayıcının kınamasından korkmayan bir topluluk getirir. Bu, Allah'ın bir fazlıdır. Onu dilediğine verir. Allah, rahmetiyle geniş olandır, bilendir. İsra Suresi, 24. Ayet. Onlara acıyarak alçak gönüllülük kanadını ger ve de ki, Rabbim, onlar beni küçükken nasıl terbiye ettilerse sen de onları esirge. Hac Suresi, 34. Ayet. Biz her ümmet için bir mensek kıldık. Onun kendilerine rızık olarak verdiği, kurbanlık, hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar diye. İşte sizin ilahınız bir tek ilahtır. Artık yalnızca O'na teslim olun. Sen alçak gönüllü olanlara müjde ver. Furkan Suresi, 63. Ayet. O Rahman olan Allah'ın kulları, yeryüzü üzerinde alçak gönüllü olarak yürürler ve cahiller kendileriyle muhatap oldukları zaman selam derler.